Özellikle kolluk kuvvetlerinin, işte polislerimizin, jandarmaların şiddet konusunda, kadına karşı uygulanan şiddet konusunda eğitimler aldıklarını, bilinçlendiklerini görüyoruz. Biz yıllarca hep toplum destekli polislik projelerini konuştuk. Antalya'da da bunun çok güzel örneklerinden bir tanesi gerçekleştiriliyor. Buna da gideceğiz ama biraz da polis destekli toplum <laughs> projeleri istiyoruz. Polislerimizin bu konuda bilinçlendiklerini, şiddet gören kadını artık kocandır, döver de sever de demediklerini ve demeyeceklerini düşünüyoruz ki daha iyi şeyleri konuşabilelim. Antalya'ya doğru yol alalım. Ardından internet bağımlılığını konuşacağız.
Ülkemizde son yıllarda giderek yaygınlaşan toplum destekli polislik uygulamaları çerçevesinde Antalya Emniyet Müdürlüğü tarafından sürdürülen projelerden birkaçını yerinde görüntüledik sizin için. Bu projelerden biri Esnaf Koruma Kollama Projesi başlığını taşıyor ve huzurlu bir kent yaşamına esnaf polis işbirliği ve dayanışması ile katkı sağlamayı amaçlıyor. Ülkemizde ilk uygulaması Antalya'da gerçekleştirilen bu proje çerçevesinde gerek hazırlanan broşürler, gerekse birebir görüşmeler aracılığı ile esnafın suç türleri hakkında bilinçlendirilmesi sağlanıyor ve böylece suçun oluşumundan önce önlem alınması hedefleniyor.
Polis teşkilatının esnaf olarak da mahallemizde ve arastamızda diye hitap ettiğimiz yanımızda olmasını duymak, onların bizi kollamaları, düşünmeleri, herhangi bir olabilecek kötü bir pozisyona karşı önlemleri daha önceden almaları bizi çok gururlandırdı. Yani polis teşkilatına çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu projeyle ilgili de çok başarılı olurlar. Desteklerini biz de üstümüze düşen görevi yapmak isteriz yani.
Merhaba, ben Kerim Kara. Antalya'da esnaflıkla uğraşıyoruz. İşimiz çorap ve çamaşır üzerine çalışıyoruz. Bu uygulamayı yeni duyduk ve çok da güzel, hoşumuza gitti. Umarım bunun devamlılığı daim olur. Bize çok kolaylıkları getiriyor. Herhangi bir tehlike veya da herhangi bir ne bileyim şüphelendiğimiz bir durumlarda polislerle direkt abi kardeş gibi direkt diyalog kurabiliyoruz. Bu anlamda memnunuz bu sistemden.